Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bu videonun sponsoru Rust Reaper. Rust Reaper çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Önceden kasa açma sitesiydi. Fakat şu anda çok fazla oyun modu getirdiler arkadaşlar. Toplam burada on altı tane oyun modu var arkadaşlar. Benim burada oynadıklarım Roulette, Plinko, Crash. Başka da oynamadım. Yani bilmiyorum, siz oynayabilirsiniz. Şimdi ben de sizinle birlikte oynayayım arkadaşlar şuradan Crash'i. yirmi dolar yapıştır. Çek kanka. Hop otuz beş dolar geldi. Şimdi bu oyun modunu bilmiyorum. Şöyle bir bet diyelim beş dolar. Ha. Yapacağım oğlum. Oha. yedi yüz kırk dolar oldu. Bu arada şöyle güzellik yapmak istiyorum size. Zaten söylemiştim yapacağımı. Bakın burada kodumu kullanan arkadaşlar var. İsimleri falan yazıyor burada hepsinin. Bunlar bana Discord'dan yazsın. Discord'dan özel pen vereceğim. Destekçi diye veya herhangi bir rol vereceğim. Eğer siz de arkadaşlar benim kodumu kullanırsanız sizin de Discord'da yetkiniz olur. O yüzden kodumu kullanmayı unutmayın. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de aynı benim gibi katlarsınız. Buradan bonus kod yerine arkadaşlar buraya büyük harfle Noway yazarsanız ücretsiz sıfır nokta elli sent kazanırsınız. Onunla da istediğiniz gibi oynarsınız. Artık katlar mısınız katlamaz mısınız orası size kalmış. Sizin şansınız. En çok katlayan arkadaşa bir hediyem var. O yüzden sıfır nokta elli demeyin, şansınızı deneyin. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün farklı bir sunucudayım. Sunucu nasıl bir sunucu ben de bilmiyorum ama zombi sunucusu olduğu kesin. Şimdi girişte bizi böyle bir yer karşılıyor. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama bir şeyler anlatıyor. Hemen okuyalım. Tamam okuduk İngilizcemiz yettiği için. Map'e şöyle bir bakayım, büyük değildir inşallah. Yani iyi bari küçükmüş. Gökyüzünde bir farklılık var. Oğlum niye karanlık ya? Oğlum şu zombi modunda karanlık yapmayın abi şu oyunu ya. Oğlum zaten korkuyorum. Neyse Allah'tan çıkamıyoruz da. Korkmaya gerek kalmıyor. Şimdi arkadaşlar bize loot lazım. Bu sunucuda böyle bir tane iki tane zombi kovalamıyor. on tane zombi kovalıyor aynı anda. Bir de yetişiyorlar. O yüzden sıkıntı, direkt koşmak lazım. Şöyle bir güzel yanı var. Zombiler bu itlerin içine giremiyor.
O yüzden direkt koşacağım şimdi. Umarım zombi gelmez. Gelirse de sıçtık. Heh, iyi var, sabah oluyor. Oğlum bu gökyüzü ne böyle ya? Bayağı iyi. Yani buralarda loot çıkıyor diye biliyorum ben. Umarım çıkıyordur. Bakalım hemen. Kanka sen bir şey satıyor musun? on dolar. Balans sıfır dolar. E, parayı nereden bulacağız dostum? Sen ne satıyorsun? Büyük fırın. Oğlum bu para gerçek para mı? <laughs> Anlamadım ki. Ne parası oğlum bu? Ha, bu outpost'ta şey yok galiba. Loot yok. Otele gidelim. Otel varmış. Zombiler nerede onu merak ediyorum açıkçası. Şurada araba lootunda loot var mı? Bakalım hemen lootlardan ne çıkıyor. Para veriyor mu? Ne oluyor lan? Aha, adam var içeride. Kanka sen bana vurabiliyor musun burada? Yo. Oğlum bana vurmaz değil mi lan bu? Motel lan burası. Safe zone değil mi oğlum? Oğlum kim var içeride? Yatağı alabiliyoruz mu kendimize? Yok. Aha, Night Vision. Ha bak bunu güzel yapmışlar. Kendimi şu an Outlast oynuyormuş gibi hissettim. Ananı, loot da alamıyoruz lan o kadar. Oğlum benim bunlarla işim yok ki. Oğlum kim var bu içeride ya? Alo. Oğlum biri bir yerde koşuyor. Nerede koşuyor?
Bu ne oğlum? Kardeşim burası motel değil mi? Sen niye burada koşuyorsun? Ha? Ha? Lan ne oluyor? Oğlum burası... Kardeşim bir gidin ya. Ben de gerçek adam sandım ya. Oğlum bir şey de alamıyoruz ki. Gel buraya gel. Oh, oh. Kanka şu arkadan bir yerden kaçsam nasıl olur? Şuradan. Ananı ya. Kaçış da yok ya. Aha yine biri koşuyor. Şşt. Oyuncum. Ne oyuncusu ya? Kanka. Silah. Merdiven. Aha kurşun. Çekiç. Silah. Açılır kutu, metal boru. Çizme. Tabanca mermisi. Kanka ben buradan çıkamam. Bana tabanca vermezsen ben sana diyeyim. Oğlum ben silahsız bunlardan nasıl kaçacağım? Şuradan atlasam biri gelir mi acaba peşimden? Beyler Allah'a emanet. Ben gör gidiyorum. Görüşürüz. Siz takılın. Şu neymiş? Suburb. Aa şurada da bir yer var. Ha motel burası. Ee, ben... Ya kanka gelme ya. Gözünü seveyim ya. Oh bir de ayı geliyor. Yani gidin lan. Kanka şu tişörtü ver giyeyim. Amına illa beynine vurayım mı? Zaten ooo bir saniye. Bir saniye. Bunlardan güzel loot çıkıyor. Tehlikeli madde. Oo, o zaman ben şu hepsini öldüreyim. De okum yok ki. Nasıl öldüreceğim? Gelin beyler buraya.
İn aşağı kanka. Aha. Tamam. Şimdi bok yediniz. Bekle sen bekle. Canı az lan. Gel buraya gel. Peki benim para artıyor mu acaba, dolarım? Tamam, bu saatten sonra kafa rahat beyler. Bu saatten sonra korkmayız herhalde. Bu arada sunucu solo falan oynanmıyor. Yani sunucuda başka oynayan adamlar da var. Görüyorsunuz zaten evleri. Şu safe zone mu acaba? Niye bana böyle kırmızı işaret gösteriyor? Aha, araba falan var lan burada. Bu ne oğlum? Selamünaleyküm. Hemen bir loot yapalım şurada. Kanka gelme ya. Şşt. Selamünaleyküm dayı, ne haber? Ne oluyor lan içeride? Oğlum içeride kimse yok. Tepede bug'ı girmiş galiba, neyse. Oğlum biri mi koşuyor, ne oluyor?
Oo, enayi malı. Kanka bu nasıl bir ev ya? Gözünü seveyim. Oha bu ne? Bayağı iyi yapmışlar lan burayı. Yani sunucuda eksik gördüğünüz şeyler varsa arkadaşlar bunu yorumlarda belirtin. Mesela ben hemen söyleyeyim. Zombilerin seviyeli olması lazım. Mesela zorlaşması lazım diye düşünüyorum. Çünkü elimde silah var. İki tane vuruyorum zombilere, ölüyor. Belki ileride ölmez ama. Oo. Beyler bu. Ah! Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Selamünaleyküm. Gel buraya gel ya. Aman ha. Beyler burada bir çaynok varmış da tam olarak nerede acaba? Kanka kovalama ya. Şşt. Ne haber? Nerede oğlum bu çaynok? Ya dayı bir salın ya.
Oo, part biri geçtik. Acaba sırada part bilmem kaç var. Acaba zorlanıyor mu yani gitgide? Zorlanması lazım abi. Ananı sikim, A K çıktı. Oğlum nerede bu China? Oo beyler. Onu yapmayın. Onu yapma. Yavaştan bana doğru gelme yani. O kazmayı almam lazım ya. Kazmayı alayım. Belki araba başınıza ağrıtmıştır. Atla gidelim. Sell. Sell. Oo, A K'yi sattık. iki bin dört yüz dolarımız var. Başka ne satabiliyoruz? Bu ne oğlum? Adamlar bayağı bir uğraşmış herhalde. E, sen ne yapıyorsun? Clothing. Sell. iki yüz yirmi beş dolar. Bu ne oğlum?
La itemlerimi ver. Şuna bak. iki yüz dolar aldı, bin dolara sattı. Ya abi. Kanka oradaki itemler hani lazım bana ya. Dolandırıcı. Scammer beyler. Kanmayın bu adama. Bu at benim at mı? Benimki galiba. O ne lan? Ben ne sıkıyorsun oğlum? İşte gitgide zorlaşması demek bu demekti. Ama benim silahım yok. Burada taret maret yok değil mi? You have entered the war zone, combat has been enabled. Ne oluyor oğlum? Tamam, biz bu çaynakları açamıyoruz anlaşılan. Para lazım. O parayı da kasamam yani. Adamın yaptığı base'e bak ya.
Ne oluyor oğlum? Hani diyorum ki şu base'i burada yapacağına, burada kasacağına official yapmaya ne dersin dostum? Ya bu serverda neden böyle bir ev atıyorsun? Ah, yok yani, imkansız buraya girebilmek. Arabayla. Neyse arkadaşlar, sunucunun olayı bu yani. Hani ben çoğu şeyi göstermedim size. İşte satın alma, dolardır, odur budur, cart curt ne işe yarıyor. Siz zombi öldürdükçe level yükseliyor. Level yükseldikçe zombilerin seviyesi artıyor büyük ihtimalle. Hani eğer boş vaktiniz varsa oynamaya değer. Ama vaktiniz yoksa hani oynamayın çünkü modsuz sunucu. Yani şey nasıl attılar ben bile hayret ediyorum yani. Ben daha bir kare ev atmadım. Adamlar koskocaman base atmış. Eğer vaktiniz varsa oynarsınız. Vaktiniz yoksa girin iki üç zombi vurun. Çıkın. Ama anladığım kadarıyla silahı bulunca her şey kolaylaşıyor. Yani silah yokken biraz korkuyorsunuz, zorlaşıyor falan filan ama hani daha ben level ikideyim. Level yirmiyi, level yüzü falan görmedim. Belki o zamanlar tek yiyeceğim botlardan, bilmiyorum. Ama şu anda biraz kolay. Oynamak isteyen olursa sunucunun I P adresini Discord sunucumda paylaşırım. Zaten orada oynadığım bütün modlu sunucuları paylaşıyorum. Şimdi ben buradan official sunucu geçeceğim. Hani sizi boş bırakmayayım diye bu videoyu çektim. Çünkü orada kaç gün oynayacağım belli değil. Videoyu da fazla kesmeyeceğim bu arada. Her şeyi göstermek istiyorum size. Amaç zaten server'ı göstermek falan. Amaç zaten server'ın nasıl bir server olduğunu anlatmak, göstermek falan. Ama server'ın yapılarını beğendim ben yani. Siz de beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz şeyleri yorumlarda belirtin. Onları bir tartışalım. Eğer hala kanala abone değilseniz kanala abone olup beni destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda videoda like atabilirsiniz. Şimdi ben burada havada kill çekiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.